Ayağına diken batan serçe. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken. Ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Çok uzak diyarlarda yemyeşil ağaçların kapladığı bir orman varmış. Bu ormanda şırıl şırıl akan dereler, cıvıl cıvıl ötüşen kuşlar yaşarmış. Ve bu yaşayan kuşlardan birisi de bizim masal kahramanımız olan minik serçeymiş. Minik serçe bir gün çok acıkmış ve etrafta yiyecek aramaya başlamış. Ararken ararken birden ayağına pıt diye bir diken batmış. Can havliyle inlemeye başlamış minik serçe. Havalanmış havalanmış, uçmuş etrafta acaba yardım edecek birini bulabilir miyim diye ama kimseyi görememiş. Biraz havalanınca gökyüzüne doğru yükselen dumanları fark etmiş. İşte demiş, burada bana yardım edecek birilerini bulabilirim. O yöne doğru uçmuş, uçmuş, uçmuş. Aşağı doğru bir bakmış ki al yanaklı, beyaz yaşmaklı bir tane nine evinin önünde yakmış ateşini, yoğurmuş hamurunu, bir güzel ekmek pişiriyor. Yavaşça süzülerek yanına inmiş ve ona seslenmiş. Nine, nine, ayağıma diken battı, yardım eder misin? Nine çok üzülmüş bu serçenin haline ve almış yavaşça kucağına, çıkarıvermiş ayağından dikeni. Böyle oh diye derin bir nefes almış serçe ve havalanıvermiş sevinçle. Uçmuş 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 derken birden aklına dikeni düşmüş. Benim daha önce hiç dikenim olmamıştı. Saklarım hatıra diye. Gidip hemen isteyeyim nineden demiş ve geri dönmüş. Ninenin yanına gelmiş. Nine nine, dikenimi geri versene demiş. Nine biraz mahcup, biraz da üzgün bir halde gözlerini şöyle yere doğru dikmiş. Serçe kuşum demiş. Ben senin geleceğini hiç düşünemedim. Dikeni de ateşin altına attım, yakıverdim demiş. Serçe birden çok üzülmüş ve olduğu yerde tepinmeye başlamış. Bana ne? Dikenim de dikenim, dikenimi isterim demiş. Nine çok şaşırmış bu hale. Düşünmüş. Ben demiş sana diken yerine başka bir şey versem olmaz mı?
Serçe şöyle bir düşünmüş ve demiş ki, ya dikenimi geri ver ya da ekmeğini demiş. Nine ne yapsın? Elinde başka seçenek yok. Verivermiş bir tane ekmeği serçeye. Serçe almış eline koca bir ekmeği, başlamış uçmaya. Uçmuş, uçmuş, uçmuş. Tam gökyüzünde süzülürken aşağıdaki çayırda otlayan koyunları fark etmiş. Ve koyunların yanında bir ağacın gölgesinde dinleyen çobanı görmüş. Çobanın yanına doğru yavaşça alçalmış ve ağzındaki ekmeği yanına bırakmış. Çoban kardeş, çoban kardeş, şu ekmeğime biraz mukayyet olur musun? Benim bir işim var, hemen onu halledip geleceğim demiş. Çoban, tabii tabii, ben bakarım ekmeğine, gözün arkada kalmasın serçe kardeş demiş. Serçe uçmuş gitmiş. Çoban beklemiş, beklemiş, beklemiş ama serçe gelmemiş. Tabii beklerken de karnı epey acıkmış. Bu serçe gelmez artık deyip başlamış ekmeği yemeye. Sonra bir vakit sonra serçe dönmüş. Hani benim ekmeğim demiş. Çoban da, vallahi serçe kardeş, sen gelmeyince benim de karnım acıkınca ekmeği yiyiverdim demiş. Bizim serçe yine başlamış tepinmeye. Ekmeğim de ekmeğim, ekmeğimi isterim demiş. Çoban düşünmüş düşünmüş. Ekmek yok ama sana başka bir şey versem olmaz mı demiş. Serçe de ya ekmeğimi geri verirsin ya da bir koyununu demiş. Çoban çok şaşırmış. Hiç koyun verilir mi yahu demiş. Ama daha o sözünü bitirmeye kalmadan bizim minik serçe sürünün en besili koyununu ağzıyla kaptığı gibi havalanmış. Evet evet, minik serçe ve ağzında koca bir koyun. Masal bu ya işte. Almış koyunu, havalanmış. Gökyüzünde minik bir serçe ve ağzında koca bir koyunla uçmaya başlamış. Uçmuş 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 derken uzaklardan gelen bir davul sesi duymuş. Ne ola ki diye yakınına gittiğinde bir düğün alayı kurulduğunu fark etmiş. Yavaşça süzülerek düğün alanına inmiş. Düğün sahibi onu hürmetle karşılamış. "Oo serçe kardeş, buyur buyur, hoş geldin" demiş. Serçe, yok yok, hiç gelmeyeyim ben. Şu koyunuma azıcık sahip çıksanız da ben birazcık dinlenip gelsem. Çok yoruldum bu koyunu taşımaktan demiş. Düğün sahibi, tabii tabii, biz bakarız koyununa, sen rahatına bak demiş. Serçe uçmuş gitmiş. Düğüne de bir sürü insan gelmiş ve yiyecekleri yetmemiş. Düğün sahibi de herhalde bu saatten sonra artık serçe gelmez deyip serçenin koyununu kesip pişirtmiş ve misafirlere ikram etmiş.
Biraz zaman geçtikten sonra serçe geri gelmiş. E hani benim koyunum demiş. Düğün sahibi mahcup bir şekilde ben seni gelmezsin zannettim serçe kardeş. Misafirler de çok gelince kesiverdik senin koyunu demiş. Başlamış bizim serçe tepinmeye. Koyunum da koyunum, koyunumu isterim. Bakmış ki düğün sahibi bu serçe biraz yaygaracı, misafirlere duyurmadan demiş ki ben sana demiş koyun yerine başka bir şey versem olmaz mı? Bizim serçe şöyle bir düşünmüş ve ya koyunumu geri ver ya da gelini demiş. Ne? Gelini mi? Demiş düğün sahibi. Hiçbir gelinden, bir düğünden gelin götürülür mü? Demiş. Daha o sözünü bile tamamlayamadan bizim uyanık serçe kaptığı gibi gelini havalanıvermiş. Bir minik serçe ve ağzında bir gelin başlamış uçmaya. Uçmuş, uçmuş, uçmuş bir çeşme başına yavaşça inmiş. Gelini de indirmiş. Kendi de bir güzel susuzluğunu gidermek için dereden su içmeye başlamış. O sırada çeşmenin arkasından dertli dertli çalan bir saz sesi duyulmuş. Bir bakmış ki orada bir aşık hem çalıyor hem de söylüyormuş. Ne kadar güzel sazın var demiş minik serçe. Eğer demiş sen benim gelinimi alsan, bana da sazını versen olur mu demiş. Aşık şöyle kafasını kaldırıp bir bakınca ne görsün? Karşısında gelinlikler içerisinde duran meğerse kendi sevdiği kız değil miymiş? Bu kızın da o çocukta gönlü varmış ama babası fakirdir diye vermemiş. İşte böylelikle bizim serçe farkında olmadan sevenleri kavuşturmuş. Sonra da almış sazı eline, çıkmış konmuş bir dalın tepesine ve başlamış şarkısını söylemeye. Dikeni verdim, ekmeği aldım, ekmeği verdim, koyunu aldım, koyunu verdim, gelini aldım, gelini verdim, sazımı aldım. Bu masal da burada sona ermiş. Gökten tam 3 elma düşmüş. Biri bu masalı dinleyenlere, birisi bu masalı anlatanlara, birisi de masalımızdaki minik serçenin başına olsun.